Aa, burada zürafa gibi bir şey var. Acaba ne? Zürafa ne anlama geliyordu acaba ama sen nereden bileceksin? Neyse artık göndereyim de cevap gelir.
Demet, o elindeki telefonla oynamayı bırakıp bir işin ucundan tutsan.
Vallahi hiç derdim değil. Senin o sevgili oğlun karı kızla takılacağına hizmetçinin parasını ödeseydi. Ama tabii her zamanki gibi Can'ın oğlunun arkasını toplamak da senin işin, benim değil.
Senin işin ne peki? Falcıya büyücüye para dökmek mi? Söylemediler mi sana ne halde olduğumuzu?
Anlaşıldı ya. Sen yeni bir hizmetçi gelene kadar bana saracaksın. Tabii o da gelebilirse. Bedavaya çalışacak bir hizmetçi bulabilir miyiz bilemiyorum yani.
Belli ki bir hata olmuş. Abin halleder.
Ay niye ağlıyor bu çocuk?
Ah, ah canım, ah canım, ah kuzum.
Ne yapsam susturamadım. Nerede bakıcısı?
Şey, sırtını sıvazla.
Yani biri lazım olduğu zaman bir iş varsa kimseyi bulamıyorsun bu evde yahu. O kadar da tembihledim. Tamam kuzum, kuzum, tamam yavrum.
Şöyle şey yapsam aslında.
Tamam canım.
Alayım mı ben? Gel, gel bir tane, gel bir tane.
Aa.
Nimet Hanım, siz lütfen bırakın. Ben hepsini hallederim. Akşam için bir şeyler de pişireceğim.
Kız sana helal olsun. Bak gördün mü? 2 dakikada nasıl organize etti her şeyi. Gel aşkım. Ayak altında dolanmayalım. <laughs> Kız sonuçta işini biliyor yani.
Sen ver Yusuf'u bana. Ben yukarıda oyalarım onu. Sen de rahat rahat çalış. Anneciğim. Anne.